Güneş çoğu zaman sadece gökyüzünde duran bir ışık gibi algılanır. Sabah doğar, akşam batar. Isıtır, aydınlatır. Hayatın arka planında sessizce çalışan bir detay gibidir. Ama bu sessizlik yanıltıcıdır. Çünkü güneş, dünyadaki hemen her sürecin merkezindedir. Sadece günleri değil, bedenimizi, uykumuzu, okyanusları ve hatta düşünme biçimimizi bile etkiler. Şimdi şunu hayal edelim. Her şey normal giderken dünyanın yörüngesi çok küçük bir miktar değişiyor. O kadar küçük ki ilk anda kimse fark etmiyor. Dünya güneşe biraz daha yaklaşıyor. Ne dramatik bir çarpışma var ne de anında bir felaket. Sadece biraz daha yakın. Bu biraz kelimesi burada çok önemlidir. Çünkü uzayda küçük mesafeler dünya için büyük anlamlar taşır. Güneşle dünya arasındaki ortalama mesafe yaklaşık yüz elli milyon kilometredir. Bu mesafenin birkaç yüz bin kilometre kısalması bile güneşten gelen enerjide hissedilir bir artış yaratır. Ama bu artış ilk başta çıplak gözle fark edilmez. İlk günlerde gökyüzü aynı görünür. Güneş aynı renktedir. Günler aynı uzunluktadır. İnsanlar yine işine gider, yine gece uyur. Ama termometreler küçük bir sırrı fısıldamaya başlar. Ortalama sıcaklıklar çok hafif yükselir. bir iki derece. Önemsiz gibi görünen bir değişim. İnsan bedeni bu farkı hemen panik olarak algılamaz. Çünkü birkaç derecelik artış alışabileceğimiz bir aralıktadır. Ama doğa bu küçük oynamalara insan bedeninden çok daha hassas tepki verir. Özellikle atmosfer. Güneşe yaklaştıkça dünyaya ulaşan enerji miktarı artar. Bu enerji sadece yüzeyi ısıtmaz. Aynı zamanda atmosferin üst katmanlarını da etkiler. Daha fazla enerji, daha fazla buharlaşma demektir. Okyanusların yüzeyinden atmosfere karışan su miktarı artmaya başlar. Bulutlar daha sık oluşur ama bu bulutlar alıştığımız türden değildir. Bu noktada küçük ama önemli bir bilgi sıkıştıralım. Su buharı güçlü bir sera gazıdır. Yani ısıyı tutar. Atmosfere karışan su buharı arttıkça dünya daha fazla ısıyı içinde hapsetmeye başlar. Bu bir geri besleme döngüsüdür. Isındıkça daha fazla buharlaşma olur, buharlaştıkça daha fazla ısınma olur. Ama bu döngü ilk aşamada yavaş ilerler. Günlük hayatta fark edilmez. Hatta bazı bölgelerde bu durum daha güzel hava gibi algılanabilir. Ilık geceler, daha kısa kışlar, daha uzun yazlar. İlk bakışta kulağa hoş gelen değişiklikler. Uyku da bu süreçte ilginç biçimde etkilenmeye başlar. Geceler biraz daha sıcak olur. İnsanlar daha geç uyur. Vücut serinleyerek uykuya dalmaya alışkındır. Ama gece sıcaklığı çok az yükseldiğinde bile bu mekanizma zorlanır. Uykular daha yüzeysel olur. İnsanlar tam nedenini anlayamaz ama pek dinlenmemiş uyandıklarını hissederler.
Bitkiler ise bu değişimi insanlardan önce ciddiye alır. Fotosentez hızı artar. Bazı bitkiler daha hızlı büyür. Ama bu hız her zaman sağlıklı bir büyüme anlamına gelmez. Çünkü su ve sıcaklık dengesi bozulmaya başlamıştır. Bazı bölgelerde kuraklık, bazı bölgelerde aşırı yağış görülür. Denge kaybolurken kaos henüz görünmezdir. Bu aşamada dünya hala tanıdık bir gezegendir. Haritalar geçerlidir, şehirler yerindedir, okyanuslar hala mavidir. Ama gezegenin enerji bütçesi değişmiştir ve bu bütçe çok hassas bir terazide durur. Teraziyi biraz daha güneş tarafına eğdiğinde olay zinciri başlar. Bu zincir ilk etapta sakin görünür ama her halka bir sonrakine hazırlar. İnsanlığın en büyük yanılgısı da tam burada başlar. Yavaş olan şeylerin zararsız olduğu sanılır. Oysa doğada en kalıcı değişimler sessiz ve yavaş olanlardır. Güneşe biraz daha yaklaşmış bir dünya henüz çığlık atmamaktadır. Ama derin bir nefes almaktadır. Ve bu nefes zamanla çok daha sıcak çıkacaktır.
İlk günlerin ve haftaların sessizliği, aylar ilerledikçe yerini daha tutarlı sinyallere bırakır. Dünya hala tanıdıktır ama artık eski ritmiyle çalışmaz. Güneşten gelen fazladan enerji, gezegenin her katmanına eşit dağılmaz. Önce en hareketli sistemleri zorlar. Atmosfer ve okyanuslar bu yeni yükü taşımak zorunda kalan ilk yapılardır. Aylar geçtikçe ortalama sıcaklık artışı birkaç dereceyi aşar. Bu artış tek başına bakıldığında hala yaşanabilir gibi durur. Ama kritik nokta ortalama değil, uç değerlerdir. Sıcak günler daha sıcak, serin günler artık eskisi kadar serin değildir. Isı dalgaları daha uzun sürer. Gece ile gündüz arasındaki fark azalır. Dünya kendini soğutmakta zorlanmaya başlar. Okyanuslar bu süreçte kilit rol oynar. Normalde okyanuslar gezegenin fazla ısısını emer ve dengeler. Ama güneşe biraz daha yakın olan bir dünyada bu dengeleme kapasitesi zorlanır. Yüzey suları ısındıkça derinlerle olan sıcaklık farkı azalır. Bu fark okyanus akıntılarının motorudur. Motor yavaşladığında küresel akıntı sistemleri zayıflamaya başlar. Bu zayıflama, iklimi düzenleyen görünmez yolların bozulması demektir. Bazı bölgeler eskisinden çok daha fazla yağış alır. Bazıları ise aylarca yağmur görmez. Kuraklıkla sel aynı gezegende aynı anda yaşanabilir hale gelir. Tarım takvimleri şaşar. Toprak artık ne beklemesi gerektiğini bilemez. Atmosferdeki su buharı miktarı belirgin bir şekilde artar. Bu noktada küçük bir bilgi daha yerleştirelim. Su buharı, karbondioksitten bile daha güçlü bir sera gazıdır. Normalde miktarı sıcaklığa bağlıdır. Ama sıcaklık arttıkça buharlaşma artar, buhar arttıkça sıcaklık da daha çok yükselir. Bu bir kendi kendini besleyen döngüdür ve bir kez hızlandığında yavaşlatmak çok zordur.
Bulutlar daha sık oluşur ama bu bulutlar gezegeni serinletmez. Aksine çoğu zaman geceleri ısının uzaya kaçmasını engeller. Bu da gecelerin serinleme şansını azaltır. İnsanlar bu dönemde geceleri daha huzursuz uyumaya başlar. Vücut, uyku için ihtiyaç duyduğu serinliği bulamaz. Derin uyku evreleri kısalır. Sabahlar daha yorgun gelir. Canlılar da bu değişime adapte olmaya çalışır. Bazı türler daha kuzeye, daha serin bölgelere göç eder. Ama her canlı göç edemez. Özellikle sabit alanlara bağımlı türler bu süreçte zorlanır. Mercan resifleri okyanus sıcaklığına karşı çok hassastır. Birkaç derecelik artış bile mercanların beyazlaşmasına yol açar. Bu, sadece mercanların değil, onlara bağlı tüm ekosistemlerin çöküşü anlamına gelir. İnsan bedeninde de ince ama sürekli bir baskı oluşur. Daha sıcak hava, kalp damar sistemini daha fazla çalıştırır. Vücut kendini soğutmak için terlemeye daha erken başlar. Bu da su ve mineral kaybını artırır. İnsanlar daha çabuk yorulduklarını hisseder ama bunu yaşlanmaya ya da strese bağlar. Aslında beden gezegenle birlikte zorlanmaktadır. Bu aylarda dünya hala çalışıyor gibidir. Şehirler ayakta, teknolojiler aktif, gündelik hayat sürmektedir. Ama gezegenin kendi kendini düzenleme kapasitesi gerilmektedir. Bu gerilim sessizdir. Kimse bir patlama duymaz ama sistemler olması gerekenden daha fazla efor harcamaya başlamıştır. Ve doğada bir kural vardır. Bir sistem sürekli zorlanıyorsa ya uyum sağlar ya da kırılır. Güneşe biraz daha yakın bir dünya uyum sağlamaya çalışmaktadır. Ama bu uyumun bir sınırı vardır.
Aylar yıllara döndüğünde dünya artık bu değişimi taşıyan bir gezegen olmaktan çıkar. Güneşe biraz daha yakın olmanın etkileri yavaş yavaş bir eşiği aşar. Bu eşikler doğada görünmezdir ama geçildiğinde geri dönüş zorlaşır. İşte bu noktada değişim sadece hızlanmaz, yön değiştirir. Yıllar içinde ortalama sıcaklık artışı gezegenin soğutma mekanizmalarını ciddi biçimde baskılar. Buzullar ve kutup bölgeleri burada kilit rol oynar. Normalde buz, güneşten gelen ışığın büyük bir kısmını geri yansıtır. Bu, dünyanın kendini serin tutmasının en önemli yollarından biridir. Ama sıcaklık arttıkça buzlar geri çekilir. Geri çekildikçe koyu renkli topraklar ve sular açığa çıkar. Koyu yüzeylerse ışığı yansıtmaz, emer. Bu da daha fazla ısınma demektir. Yani gezegen kendi kendini daha fazla ısıtan bir hale girer. Kutup buzları inceldikçe deniz seviyesi yükselir. Bu yükselme ilk bakışta yavaş görünür, yılda birkaç santimetre. Ama küresel ölçekte birkaç santimetre kıyı çizgilerinin yeniden çizilmesi demektir.
Alçak kıyılar sular altında kalmaya başlar. Tuzlu su, tatlı su kaynaklarına karışır. Tarım alanları tuzlanır. Toprak verimsizleşir. Bu noktada okyanusların kimyası da değişir. Daha sıcak su, daha az gaz tutar. Okyanusların karbonu emme kapasitesi düşer. Atmosferdeki sera gazları daha uzun süre kalır. Bu da ısınmayı daha da hızlandırır. Zincir uzar, halka sayısı artar. Karadaysa bitki örtüsü zorlanmaya başlar. Bazı bölgelerde bitkiler fotosentez sınırına yaklaşır. Fazla sıcak, bitki içinde stres demektir. Yapraklar daha hızlı su kaybeder. Toprak nemi azalır. Orman yangınları daha sık ve daha yıkıcı hale gelir. Bu yangınlar sadece ağaçları yakmaz, atmosferi de duman ve karbonla doldurur. Bu da güneşten gelen ısının daha fazla tutulmasına neden olur. Bir başka kritik eşik permafrost bölgeleridir. Normalde yıl boyunca donmuş kalan topraklar yıllar süren sıcaklık artışıyla çözülmeye başlar. Bu toprakların içinde binlerce yıldır hapsolmuş metan gazı vardır. Metan, karbondioksitten çok daha güçlü bir sera gazıdır. Bu gaz serbest kaldıkça atmosferin ısıyı tutma kapasitesi daha da artar. Bu, gezegenin ısınmasını hızlandıran sessiz ama güçlü bir tetiktir. İnsan toplulukları bu yıllarda uyum sağlamaya çalışır. Şehirler gölgelenir, binalar yeniden tasarlanır, su kullanımı kısıtlanır. Ama bu önlemler gezegen ölçeğindeki değişimi durdurmaz, sadece geciktirir. Çünkü sorun artık tek bir bölgeye ait değildir, küreseldir. Uyku bu dönemde dünya genelinde daha sorunlu hale gelir. Geceler vücudun ihtiyaç duyduğu serinliğe ulaşamaz. İnsanlar daha sık uyanır. Derin uyku evreleri kısalır. Bu durum zihinsel yorgunluğu artırır. Toplumlar daha tahammülsüz olur. Bu doğrudan fark edilmeyen ama geniş çapta etkisi olan bir sonuçtur. Canlı çeşitliliği azalmaya başlar. Uyum sağlayamayan türler yavaş yavaş yok olur. Ekosistemler sadeleşir. Bu sadeleşme sistemlerin dayanıklılığını azaltır. Bir şey bozulduğunda onu telafi edecek alternatifler artık yoktur. Bu yıllar dünyanın denge gezegeni kimliğini kaybetmeye başladığı yıllardır. Dünya hala yaşanabilirdir ama artık daha kırılgandır. Küçük bir şok eskisinden çok daha büyük sonuçlar doğurur. Ve burada kritik bir fark ortaya çıkar. Dünya henüz cehenneme dönüşmemiştir ama artık cennet de değildir. Güneşe biraz daha yakın bir dünya sınırlarına dayanmıştır. Bir süre daha idare edebilir ama bu idare kalıcı bir çözüm değildir.
Yıllar yüzyıllara, yüzyıllar bin yıllara yaklaştığında, dünya artık geçici bir uyum sürecinde değildir. Gezegen yeni bir denge noktasına doğru sürüklenir. Bu denge bizim tanıdığımız dünya değildir. Ama doğa için bu bir felaket değil, sadece başka bir hal demektir. Asıl sarsıcı olan bu halin insan için ne anlama geldiğidir.
Binlerce yıl ölçeğinde sıcaklık artışı, gezegenin iklim sistemini kalıcı olarak yeniden yazar. Buzullar neredeyse tamamen ortadan kalkar. Kutup bölgeleri bizim bildiğimiz anlamda kutupluk olmaktan çıkar. Yıl boyunca donmayan, serin ama yaşanabilir alanlara dönüşür. Ama bu kazanım dünyanın geri kalanının kaybıyla dengelenmez. Çünkü buzların yokluğu gezegenin güneş ışığını yansıtma kapasitesini büyük ölçüde azaltmıştır. Deniz seviyesi artık metrelerle değil, onlarca metreyle ölçülen bir yükselişe ulaşır. Kıyı şehirleri haritalardan silinir. Eski medeniyetlerin izleri denizin altında kalır. İnsanlık, tarih boyunca kurduğu merkezlerin çoğunu terk etmek zorunda kalır. Yeni yerleşimler daha iç kesimlerde, daha yüksek rakımlarda kurulur. Ama bu yeni alanlar sınırlıdır. Rekabet artar. Okyanusların sıcaklığı yükseldikçe deniz yaşamı büyük darbe alır. Besin zincirinin temeli olan planktonlar sıcaklık ve asitlenmeye dayanamaz. Bu, balık nüfuslarının çökmesi demektir. Balıkların azalması sadece beslenme sorunu yaratmaz. Okyanusların oksijen üretimini de düşürür. Çünkü planktonlar dünyadaki oksijen döngüsünün sessiz kahramanlarıdır. Karasal yaşam da bu süreçten kaçamaz. Tropik bölgeler insan bedeni için tehlikeli hale gelir. Yüksek sıcaklık ve nem, terlemenin işe yaramadığı bir noktaya ulaşır. Bu noktadan sonra insan vücudu kendini soğutamaz. Bu bir fiziksel sınırdır. Aşıldığında teknoloji bile yeterli olmaz. Bazı bölgeler tamamen yaşanamaz hale gelir. İnsan toplumları bu yeni dünyada küçülür. Daha az insan, daha sıkı sınırlarla yaşar. Teknoloji hala vardır ama artık konfor için değil, hayatta kalmak için kullanılır. Enerji üretimi daha zor hale gelir. Çünkü yüksek sıcaklıklar birçok sistemi verimsizleştirir. Soğutma, ısıtmanın yerini alır ama bu da yeni bir yük yaratır. Uyku bu dünyada lüks haline gelir. Geceler serinlemez. Vücut dinlenmek için ihtiyaç duyduğu koşulları bulmakta zorlanır. İnsanlar kısa bölünmüş uykularla yaşar. Bu durum zihinsel kapasiteyi düşürür. Hafıza zayıflar. Uzun vadeli planlar yapmak zorlaşır. Toplumlar daha kısa vadeli düşünmeye başlar. Doğa ise yoluna devam eder. Yeni bitki türleri ortaya çıkar. Daha sıcak ve nemli ortamlara uyum sağlayan canlılar çoğalır. Dünya ölmez. Sadece bizsiz bir dengeye doğru ilerler. Bu doğanın tarafsızlığıdır. Ne acıma vardır ne de öfke. Bu noktada güneş hala oradadır. Işıtır, ısıtır, enerji verir. Ama mesafe biraz fazla kısalmıştır. Gezegen artık bu yeni uzaklığa göre şekillenmiştir. Bu durum geri alınamaz. Çünkü sistem yeni bir dengeye kilitlenmiştir. Eski dünyaya dönüş için sadece birkaç derece soğuma yetmez. Binlerce yıl boyunca çalışan süreçlerin tersine çevrilmesi gerekir. Bu da pratikte mümkün değildir.
Burada hikaye bitmez ama yön değiştirir. Çünkü bir sonraki aşamada mesele artık iklim değildir. Mesele gezegenin fiziksel yapısıdır. Zaman ölçeği milyonlara ulaştığında artık alışık olduğumuz hiçbir kavram yerinde durmaz. İklim dediğimiz şey kısa vadeli bir ayrıntı gibi kalır. Güneşe biraz daha yakın bir dünya çoktan başka bir gezegene dönüşme yoluna girmiştir. Bu noktada değişim artık yavaş değil, kaçınılmazdır. Milyonlarca yıl boyunca artan sıcaklık okyanusların kaderini belirler. Yüzey suları sürekli olarak buharlaşır. Buharlaşma ilk başta yağmurlarla geri dönse de belli bir eşiğin ardından denge bozulur. Atmosfer taşıyabileceğinden daha fazla su buharıyla dolar. Bu gezegenin sera etkisini olağanüstü derecede güçlendirir. Isı uzaya kaçamaz hale gelir. Bu noktada önemli bir fiziksel gerçek devreye girer. Üst atmosferdeki su buharı güneşten gelen mor ötesi ışınlarla parçalanır. Su molekülleri hidrojen ve oksijene ayrılır. Hidrojen çok hafiftir ve gezegenin yerçekimini kolayca aşarak uzaya kaçar. Bu kaçış yavaş ama kesintisizdir. Milyonlarca yıl içinde dünya suyu kelimenin tam anlamıyla kaybetmeye başlar. Okyanuslar çekilmez, akmaz ya da bir anda yok olmaz. Onlar gökyüzüne karışır ve uzaya sızar. Deniz tabanları ortaya çıkar. Tuzlu çöller oluşur. Bir zamanlar dalgaların çarptığı yerlerde artık rüzgar eser. Gezegenin yüzeyi kurur, sertleşir. Su kayboldukça levha tektoniği de zayıflar. Çünkü yer kabuğunun hareketi büyük ölçüde suya bağlıdır. Levhalar daha az kaygan olur. Volkanik aktiviteler farklılaşır. Atmosfere karışan gazlar değişir. Karbondioksit daha uzun süre içeride kalır. Bu da ısınmayı daha da hızlandırır. Atmosfer yoğunlaşır. Daha kalın, daha ağır bir hal alır. Basınç artar. Gökyüzünün rengi bile değişmeye başlar. Mavi tonlar yerini daha mat, daha puslu bir görünüme bırakır. Güneş hala aynı yıldızdır ama artık farklı görünür. Işığı daha sert, daha yakıcıdır. Bu aşamada Dünya Venüs'e benzemeye başlar. Venüs ve bir zamanlar suya sahipti. Ama Güneş'e biraz daha yakın olmanın bedelini bu şekilde ödedi. Bugün yüzeyi erimiş gibi görünen, yoğun bir atmosfere sahip bir gezegendir. Dünyada benzer bir kaderi paylaşmaya yaklaşır. Canlı yaşam bu noktada neredeyse tamamen sona erer. Dayanıklı mikroorganizmalar bir süre daha hayatta kalabilir. Ama karmaşık yaşam formları için koşullar artık yoktur. Proteinler bozulur, D N A zarar görür, yaşamın bildiğimiz hali gezegeni terk eder. Ve yine de dünya yok olmaz, patlamaz, parçalanmaz. Sadece sessizleşir. Bir zamanlar okyanusların şarkı söylediği, rüzgarların ağaçlarla konuştuğu bir gezegen, şimdi ağır, sıcak ve susuz bir kayaya dönüşür. Güneş etrafındaki yolculuğuna devam eder. Ama bu yolculuk artık yaşam taşımaz.
Burada fark edilmesi gereken en çarpıcı gerçek şudur. Dünyanın sonunu getiren şey ani bir felaket değildir. Ne bir asteroid ne de büyük bir patlama. Sadece biraz daha yakın olmak. Ve evrende bazen en tehlikeli mesafeler en küçük değişimlerle aşılır. Bu hikayenin sonuna geldiğimizde geriye tek bir sessiz gerçek kalır. Dünyayı yaşanabilir yapan şey sadece güneş değil, güneşle arasındaki mesafedir.